Dün yazıtlı dikme anıtını anlatırken Kere'nin tapınak mezarını tek başına bu anıtın e, Likya halkının Anadoluluğunu kanıtladığını, belgelediğini söylemiştim. Ama en önemli e, kanıtı unutmuşum. O da e, Tanrı ve Tanrıça adları. Çünkü e, bu e, uzunca yazıtın on iki satırlık Yunancasında Tanrı ve Tanrıça adları var. Ve o adların Likçe'de karşılığı var. Dil bilimciler bunu çözdü. Ve gördük ki Yunanca Zeus, Likçe'de Turggas. Yunanca Athena, Likçe'de Malia. Yunanca Afrodite, Likçe'de Pedrita gibi. Şimdi bu şu açıdan çok önemli. Yunanca yazıtlarda Tanrı ve Tanrı adlarını okuyunca ve onların Olimpos'taki adlarıyla okuyunca sanıyoruz ki bu halk bu tanrılara ve tanrıçalara Yunan düşüncesine göre tapınıyor. Öyle bir şey yok. Yazı Yunanca diye o isimler orada Yunanca. Burada açıklıkla görüyoruz ki yazı eğer kendi dilinde olursa halk o tanrıyı ve tanrıçayı kendi dilinde nasıl adlandırıyorsa öyle okunması lazım. Şimdi çok önemli bir şey daha ekleyeyim. Bununla bağlantılı olarak Karya Zeus'u deyip söylüyordu insanlar. Adı Zeus oldu diye sanıyorlardı ki bu Karya Zeus'u bir Yunan Zeus'u. Öyle bir şey yok. Zeus Karyos çok farklı bir tanrı. Göğsünde Artemis Efesia gibi boğa hayaları taşıyan, bir elinde çift ağzı balta olan bir Yunan Zeus'u var mı? Yok. Ve nitekim altıncı yüzyılın sonlarından Yasos'ta bir e, kraterin ağzından e, bir yazıt okundu. Tarhun yazıyor.
Hı hı.
Aykan, Tarhun. Tarhun'un